Kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. Seninle beraber bugün muhteşem bir şey yapacağız. Çıkma ihtimali yüksek olan bir soruyu çözeceğiz. Hem de pratik bir şekilde. Kardeş Matematiği takip edenler netlerinin yükseldiğini gördü. Sen de onlardan biri olmak istiyorsan özellikle geriye doğru şöyle 15-20 videomuzu izlemeni isterim. Çok vaktini almayacak. Bak videolar zaten 3-4 dakika. 20 video şöyle 1-2 saatini alır. Ama yazarak izle muhakkak. Dur dur önce sen çöz, sonra benim çözümümü izle. Burada benim mantığı biraz yakalamanızı istiyorum aslında kardeşim. Şimdi mesela bak burada bir bilgi vermiş. Ya ben diyorum ki bunu öğrencilerime çözdüğüm zaman bu bilgiyi burada kullanacaksın sen. Ya bu bilgiyi boşuna vermedi sana soru. Ne diyor? Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısına eşittir. Kare köşegenleri eşit bir eşkenar dörtgendir. He. Ne diyor şimdi burada? Bunlar bir kareymiş. Kare eşkenar dörtgen değil mi? Evet. Köşegenleri de eşit. Köşegen ne? Şu değil mi kardeşim? Bak şuraya A, şuraya da A. İşte bunlar köşegen. Peki bunun alanı nasıl bulunuyormuş? Bunu da bunu çarpıp 2'ye bölüyormuş. Yani şunun, şu karenin alanı A çarpı A bölü 2. Hatta sana o alanı vermiş. Bak 0 tam %98. Tamam 2'yi karşıya çarpı olarak at. A kare ne olur kardeşim? 1,96. A'yı bulmak için kök içine almayacak mısın? Bak bir kare gördüğün zaman alandan bahsediyorsa bir kenarı bulmak için muhakkak kök içine alacaksın. Buna alışmanı istiyorum. Zaman buradan A ne olur? Yani bir köşesi ne olur kardeşim? 1,96. 1 tam %96 dışarı nasıl çıkar? Bu neyin karesidir? Dikkat et buraya bak. Bu 196 bölü 100 değil mi? 196 14'ün karesi. 100 de 10'un karesi. Dolayısıyla bu dışarı 14 bölü 10 diye çıkar. Bak şurada A'yı bulduk. 14 bölü 10. Yani bunun şurası kardeşim 14 bölü 10. 14 bölü 10. Yani 1 tam 10'da 4. Peki şu bölge 1, 2, 3 tane A değil mi? 3 tane de ne yapar? 4 tam 10'da 2 yapar. O zaman burası da 4 tam 10'da 2. Burası da 1 tam 10'da 4. Bana bu şeklin çevresini soruyor. Hepsini toplarsak yani 4 tam 10'da 2, 4 tam 10'da 2, 1 tam 10'da 4, 1 tam 10'da 4 ne yapar kardeşim? 11 tam 10'da 2 yapar. Gelirsin Adana işaretlersin. Mevzu bu kadar. Gayet güzel anlaşılır bir soruydu. Dikkat et kendine. Allah-u Teala emanet.